Gazze'nin özgürlüğü için buraya toplanan bacılarım, kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Gazze'deki kadın ve çocuklar için masada elimiz güçlensin diye geldik. Gazze'deki kadın ve çocuklar için ara bir anlaşma yapılacak ve çocuklarla kadın çıkarılacak. Ben burada şunu söylüyorum. Öfkemiz çok büyük. Tutamıyoruz. Ama Türkiye elinden geleni yapıyor. Şu anda masada oturuyorlar. İslam dünyası. Bakın Avrupa'nın, Amerika'nın her yerinde eylemler var. İnşallah bu eylemler artacak.
Zor zamanlardan geçiyoruz. Zor günlerden geçiyoruz. Büyük imtihanlardan geçiyoruz bugünlerde.
Cumhurbaşkanımız da inşallah gemilerle yardımları organize etme konusunda destek verecek, göreceksiniz. Bizler yeni gemiler satın alıyoruz. Allah'ın izniyle. Yeni gemiler satın alıyoruz. Hep beraber gideceğiz. Yardımların gitmesi ateşkesin olup oradan yaralıların, kadın ve çocukların çıkması görevini yerine getiriyoruz. Bizim görevimiz bu. Görevimizi baltalayacak herkes kadın ve çocuklara zarar verir. Kendi kadınlarımız ve çocuklarımız için nasıl iyi hastaneler istiyorsak şu anda Türkiye elinden geleni yapıyor. Masaya oturmuş durumda. Dünyanın buradan güzel mesajlar verdik. Öfkemizi gösterdik. İnşallah hayırlı olur. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.